Saat hala çok erken saat.
Bize, bizim bu ekip için biraz erken bir saat.
Öğlene doğru gelse de evet bizim için spor camiası, spor dünyası için çok erken bir saat. Biliyorsunuz biz genelde geceleri çalışmaya alışkınız. Onun için e, güzel bir gün geçirin istiyorum, diliyorum hepinize. Hoş geldiniz. Safa Kaan Öztürk'le birlikte gündemi değerlendireceğiz. Bu programda e, konuklarım değişecek. Zaman zaman Burhan Can Terzi'de de yayın yapacağım. Zaman zaman Burhan Can Terzi'de de yayın yapacağım. E, neler oluyorsa gündemde onu konuşacağız. Eğer sizin de yorumlarınız varsa, sorularınız varsa her zaman yazabilirsiniz. YouTube'da yorumlara mutlaka bakacağım. E, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Teşekkür ederim. Şimdi e, şöyle hemen hızlı, bugünün hızlı haberleriyle girelim. Sivasspor'da teknik direktör Servet Çetin oldu. Hayırlı olsun diyelim.
Evet.
Zaten biliyorsun Rıza Hoca ile birlikte çalışıyordu Servet Hoca da. E, yardımcısı olarak görev yapıyordu Sivasspor'da. Sivasspor'u, Sivasspor camiasını iyi bilen bir isim. Ve e, teknik direktör oldu. Açıklandı bugün sabah itibariyle.
Yani şöyle bunu genel bir şey üzerinden söyleyeceğim. Farkında mısın bilmiyorum. Şimdi şeyler değişiyor. Jenerasyonlar e, değişiyor ciddi anlamda. Çünkü yani düşünüyorum şey Rıza hocalar, Samet hocalar, Hikmet Hoca, Yılmaz Vural, işte Fatih Hoca, Şenol Hoca devam ediyor hala.
Hı hı.
İşte Mustafa Hoca. Yani bir jenerasyon aslında böyle sanki değişmeler başladı. Artık şu an lige tabii Okan Hoca, Emre Hoca, Arda Turan, Volkan Hoca, e şimdi Burak Yılmaz Hoca olacak, Selçuk Hoca.
Yenileri geliyor diyorsun. Mesela Arda Turan. Evet. Evet.
Yani o jenerasyon değişimi de böyle beni bir hüzünlendiriyor. Çünkü
Hüzünlendiriyor mu, heyecanlandırıyor mu?
ya beni hüzünlendiriyor şu yüzden. Şimdi hepsi sonuçta bu isimlerin hepsi vay biliyorsun Servet Çetin yani o Fenerbahçe zamanı, Galatasaray zamanı hep böyle hatırlıyorsun, ediyorsun ve bakıyorsun sonra bu isimler hoca olmuş.
Yaşlandık diyorsun değil mi?
Yani direkt şey göstergesi ya bu babalarımız derdi ya böyle işte mesela konuşurduk. Ya işte bakma sen Rıza çok iyi topçuydu falan böyle. Ben nereden biliyorum sen Rıza Hoca'nın topçuluğunu ama şimdi şeye dönmeye başladı işte.
Hmm, evet.
Biz de herhalde ileride böyle çocuklarımıza diyeceğiz. Bilmiyorum. Arda şöyleydi, Burak şöyleydi falan.
Ya Kaan gerçekten o kadar e, duygusal bir yerden girdi ki hani konu tamamen dışına çıktık yani aşırı duygusal bir yerden girdi.
Evet programa <laughs> ha işin tabii şey tarafına gelecek olursak da artısı şu. Yani Servet Hoca zaten Rıza Hoca'nın yardımcısıydı.
Evet.
Ve zaten Sivas evet zaten Sivasspor'u da çok iyi biliyor.
Dört sene, dört sene sanıyorum ki evet çalışmıştı onunla.
O yüzden de umarım çok başarılı olur. Bu dönüşüm beni mutlu ediyor tabii bir taraftan da yani.
Hı hı. Hayırlı olsun diyelim. E, diğer taraftan bir diğer taze haber. E, İlka, İlkay Gündoğan Barcelona'da.
Yani İlkay konusu da tabii sezon ortasında Galatasaraylılar İlkay için biraz daha umutluydu. Çünkü İlkay zaten ayrılacağı belli ve sezon ortasında tabii ki yani City'nin kaptanı ve çok önemli futbolcusuydu ama sezonun son üç ayında İlkay öyle bir performans gösterdi ki Haaland'dan sonra takımın en formlu oyuncusuydu.
Hı hı.
Ve aslında City tam güzel bir vedada bulundu, veda yaptı ama aslında çok da önemli bir oyuncuyu kaybetti. Yani ve Arabistan'a mı gidecek? Barcelona iddiaları hep vardı derken İlkay Barcelona yaptı. Tabii orada beni heyecanlandıran da Lewandowski ile beraber tekrar Dortmund günlerinden sonra tekrar oynayacaklar.
Yani İlkay adına güzel bir transfer. Artık Galatasaraylar belki bir üç sene sonrası <laughs> beklerse daha e, gerçekçi olur.
Şimdi e, yorumlarınızı görüyorum YouTube'dan. E, hepsini konuşacağız. Merak etmeyin. Yeri geldiğinde e, sorularınızı da soracağım. Merak etmeyin, yazabilirsiniz. Devam edebilirsiniz yazmaya. Bakıyorum bir yandan. E, yeni gelenler de hoş geldi. Şimdi dün e, Gazi Koşusu vardı. Ya gerçekten o kadar böyle nezih bir ortam ki biz de sabah onu konuşuyorduk.
Evet.
Keşke biz de gitseydik diye. O kadar güzel ki oradan her fotoğrafları gördüğümde bu sene niye ben gitmedim, niye ben gitmedim diyorum.
Kaçırdık.
E, Yüzde iki buçuk şans verilen üç yaşındaki Urfa Aslanı kazandı. Tebrik edelim e, tekrar. yirmi altı yıllık jokey Mehmet Kaya da ilk derbi birinciliğini kazanmış oldu dün.
Yani çok şey yapamadığım için, çok at yarışını anlamadığım için bir şey diyemeyeceğim.
Anlar mısın at yarışından? Ama ortam çekiyor değil mi?
Ama ortam güzeldi. Bir ortama gitmek isterdim yani dün. Çünkü çok önemli isimler de vardı.
Evet.
Dün Aziz Yıldırım da oradaydı. Zaten Ekrem İmamoğlu zaten oradaydı.
Evet, zaten aslında şöyle, buradan evet konumuz olan Aziz Yıldırım'a gelecektim.
Birçok oyuncu vardı.
Yani Aziz Yıldırım'a bir e, Fenerbahçe'nin eski başkanı Aziz Yıldırım da e, tribündeydi.
Evet. <laughs>
Yani orada izleyenler arasındaydı. Ve gerçekten çok büyük ilgi vardı ona.
Yani Aziz Yıldırım tabii son dönemi şu anda tekrar gündem ismi. Aslında iki bin on sekizden sonra beklemezdik. Yani beş yıl sonra tekrar Aziz Yıldırım ismini bu kadar konuşacağımızı. Yani o yüzden tabii şu an Aziz Yıldırım tekrar gündem yaptığı son bir haftada on günde iki basın toplantısı var.
Tabii evet.
Ee, e, başarısız giden de bir Fenerbahçe yönetimi var. Yani günün sonunda beş sene sonunda bir tane hani Ziraat Türkiye Kupası var. Fenerbahçe için tabii ki başarısızlık bu. Ve Aziz Yıldırım da yavaş yavaş böyle muhalefete başladı. Yani ben buradayım mesajını verdi. Zaten benim Fenerbahçe camiasında en çok eleştirdiğim konu şuydu. Ben şu soruyu, yani geçen düşündüm bunu, ben bunu düşün. Eskiden program yaparken iki sene önce seninle o zaman bile dediğimi hatırlıyorum, o dönemler bile. Üç sene geçmişti o zaman. Fenerbahçe yönetimi üçüncü senesi bitirmişti ve kongre senesiydi.
Hı hı.
Üç senenin sonunda sıfır kupa alınmıştı ve Ali Koç'un karşısına aday çıkmamıştı.
Evet.
Ya ben hep ona değiniyordum. Yani koskoca Fenerbahçe camiasında sonuçta ortada bir başarısızlık varsa buna muhalefet edecek bir anlayışın olması gerekir. Günün sonunda beş senenin sonunda bu işin Aziz Yıldırım'a kaldı. Ben ya takdirle karşılıyorum Aziz Yıldırım'ı yani bu konuda.
Yani e, Aziz Yıldırım da aslında evet.
Büyük bir yine özveri yani çünkü çekildi.
Ne gördün? Geçen yani toplantıda biz de gittik e, ekip olarak, Sportcell ekibi olarak oradaydık.
Evet.
Canlı yayınladık. E, İzlemişsinizdir umarım. Ne gördün sen? Yani ben de fikirlerimi söyleyeceğim. O toplantıda en çok dikkatini çeken şey neydi?
Keyifli bir Aziz Yıldırım gördüm. Şeydi hatta ben tweet de attım. Ya şu gergin geçirdiğimiz günlerde Aziz Yıldırım toplantısı ilaç gibi geldi diye böyle Aziz Yıldırım'ın o rahat hallerini özlemişim yani.
Ha, evet, evet.
Hani veya böyle sağa sola çıkışan bazen de sinirli hallerine.
Yani Aziz Yıldırım'la ilgili tabii şunu söylemek lazım. Yine aynı yere geleceğim. beş senenin sonunda iş Aziz Yıldırım'ın tekrar artık sahneye çıkmasına kalıyorsa bence burada ciddi soru işaretleri var.
Hı hı.
Çünkü Aziz Yıldırım aslında bence kötü bir veda yaptı Fenerbahçe. Yani <clears throat> yirmi bin oyun dört bin oyunu almıştı. Yani değil mi? yüzde sekseni yirmi gibi ve on altı bine dört binde o seçim.
Ya ben e, şimdi rakamı hatırlamıyorum ama çok fark vardı.
İnanılmaz. Evet.
Ben o gün e, yayındaydım. Tüm gün yayın yapmıştım.
Hı hı.
Çok net hatırlıyorum ve ya Ali Koç öyle bir sevgiseli vardı ki hatta Aziz Yıldırım erkenden ayrılmıştı.
Evet evet bitmeden zaten o kadar hemen kesinleşti zaten.
Tabii. Evet.
İlk üç, yedi sekiz sandıkta kesinleşti. Şimdi öyle bir vedanın ardından beş sene sonra çıkıp bence tekrar sorumluluk almak Aziz Yıldırım için e, takdir edilmesi gereken bir şey.
Bu arada e, aday olacağım demedim de diyor. Yani bu dedi aslında şey şunu dedi daha doğrusu.
O dedi kimse olmazsa.
Hani ha, kimse çıkmazsa Fenerbahçe sahipsiz kalmaza getirdi. Ben de aday olurum diye.
Dün Mehmet Ayan, Mehmet abi bizim dünkü Space yayınında şunu söyledi. Aziz Yıldırım'la işte konuşmuş e, dünkü organizasyonda.
Hı hı.
İlk sözüm şu oldu dedi. Çok uzun, yani bu kadar uzun süre basın toplantısı yapılmaz. Yani dediğinizi unutuyorsunuz çünkü. E, demişti, demiş, onu anlattı bize.
Hı hı.
Doğru. Çok uzun sürdü. Yani siz oradaydınız gerçi.
Ama bak bir şey söyleyeceğim. Evet oradaydık. Ee, şöyle.
Biz bir süre sonra izlerken artık böyle şey oldu. Hani devam ediyor basın toplantısı, sorular da geliyor ve çok tekrara düşme durumu da olmaya başlamıştı artık.
Evet. Ya ben şöyle düşünüyorum. Şimdi diğer basın toplantısında ben böyle gerginlikte olduğu için e, bir önceki ne kadar bir sene önce miydi? Çırağan'da yapılmıştı bir basın toplantısı. Ona da gitmiştim. E, Aziz Yıldırım'ın hatta o zaman basketbolu bana verin e, demişti Ali Koç'a o zamanki e, basın toplantısı. O zaman mesela şey hatırlıyorum böyle sıkıldığımı ve böyle biraz daha hani ya artık hani bu kadar da uzun mu falan dediğimi hatırlıyorum. Ama bu basın toplantısında ya o kadar eğlendik ki bir yandan da. Yani şey olarak derken, eğlendik derken pozitif vibe'ından dolayı, yani pozitif duruşundan dolayı diyorum.
Evet.
Tabii ki Fenerbahçe ile ilgili konular e, gerçekten can sıkıcı. Fenerbahçe camiası gerçekten sıkıntıda. Umarım da düzelirler ama e, yani Aziz Yıldırım'ın o enerjisi herkesi güldürdü gerçekten. Çünkü biz e, basın mensuplarıyla çıktığımızda da aynı şeyleri konuştuk. Ya mesela geçen seferki toplantıdaki duruşu falan asla yoktu. Ben dedim ki hani gerçekten belki de Fenerbahçe'den uzak durmak, e, bu yönetimden, bu stresten uzak durmak iyi gelmiş.
İyi gelmiş olabilir.
Çünkü yüzüne kan gelmiş gibi. Öyle derler ya hani yüzüne kan gelmiş diye.
Galatasaraylılarda da Galatasaraylılarda da şey olmuştu. Fatih Hoca ilk e, ayrıldıktan sonra böyle ilk fotoğrafı falan çıktığı zaman millet, millet demiş ya adam gençleşmiş ya kendine gelmiş Fatih Hoca diye.
Evet.
E, o tabii yorucu bir tempo ya, kolay değil.
Evet. Neyse şimdi e, arkadaşlar e, Galatasaray'a da geçeceğiz tabii ki. Sorularınız var görüyorum. Bir sürü e, konumuz var. E, gündem değerlendiriyoruz. Hem Fenerbahçe'yi konuşacağız, Galatasaray'ı konuşacağız, Beşiktaş'ı konuşacağız. Ama sıra sıra gidiyoruz. Sabrederseniz çok sevinirim. E, görüyorum e, yorumlarınızda. E, dilerseniz bizimle kalabilirsiniz. E, sorularınız varsa da sorabilirsiniz. Şimdi Fenerbahçe'de, yani Fenerbahçe demişken oradan bir devam edelim. Aziz Yıldırım demişken, yani en büyük sorun gerçekten bir teknik direktörün hala belli olmaması. Ee, konuşulan isimler var. Ya özellikle Abdullah Avcı'yla İsmail Kartal konuşulan isimler. Bir de Sergen Hoca da var tabii. Sergen Hoca bir de Neftçi Bakü'yle anlaşma durumu vardı.
Anlaşamadı galiba.
Bir anlaşamadı falan. Orada hatta Hikmet Karaman'a da e, gidileceği konuşuluyor e, Neftçi Bakü tarafından.
Evet.
E, şimdi böyle bakınca ya düşün kaç senedir şampiyon olamayan kulüp. Şimdi kadro planlaması yapılacak. Yarın mesela Galatasaray e, top başı yapıyor.
Top başı yapıyor.
Yani şimdi böyle bakınca e, teknik direktör olmadan sen transfere başladın. Nasıl olacak? Sonra ya teknik direktör geldiğinde sistemine uymazsa, istemezse ya da arka planda konuşuluyor mu bunlar?
Bu konuda bu konuda çok net bir şey söyleyeceğim. İki konuyu birleştirip söyleyeceğim. Çünkü onu da konuşacağız diye biliyorum. Arda Güler konusu. <clears throat> Şimdi şöyle bir şey var. Ben bunu çok önemsiyorum. Arda Güler on sekiz yaşında pırıl pırıl çok yetenekli bir futbolcu. Yani ben Arda Güler'e yok Arda Güler'e değil, yani buradan bir bağlantı yapacağım.
Direkt Arda Güler'e mi giriyorsun? Tamam. Ha.
Ben Arda Güler'i bu şeyde ilk defa canlı, yani maç dışında antrenman olarak gördüm. Ee, Riva'daki milli takıma açık antrenmana gitmiştim. Orada gördüm. Orada şey oynuyorlardı. Ee, işte Samet, İsmail, Arda Güler, Barış Alper, Abdülkerim. Hani top sektiren hani şöyle kulağına bir el şakasını yiyor. Topu düşüren.
Hı hı.
Orada mesela diğer futbolcular Arda'ya bilerek hani sert toplar atıyorlar mesela. Hani veya Abdülkerim mesela bir kere bayağı sağlam bir yukarı attı topu. İsmail ve Barış Alper sürekli böyle sektirip atıyorum, sert bir şekilde bırakıyorlar. Arda Güler'in inanılmaz bir top kontrolü vardı. Yani ben orada dedim bu farklı bir çocuk, yani cidden bir şey var. Şuraya geleceğim. Arda Güler ayrılmak istediğini söylüyor.
Hı hı.
Sen de Arda Güler'i takımda tutmak istiyorsun değil mi?
Hı hı.
Arda Güler'e ne vaat ediyorsun? Arda Güler'e önümüzdeki sene kiminle çalışacağını dahi söyleyemiyorsun şu anda. Bu pozisyondasın. Kiminle çalışılacak? Hangi sistemle oynanacak? Hiçbir şey vaat edemiyorsun şu an Arda Güler'e. Sadece diyorsun ki taraftar seni çok seviyor, bir sene daha kal.
Evet.
Niye ya? Yani Fenerbahçe camiası Jesus ayrılalı e, ne zaman ayrıldı? on bir Haziran'da kupa finalinden sonra açıkladı.
Hı hı.
Tabii on bir Haziran kupa finalinden sonra açıkladı ama iki hafta önce de söylediğini söyledi. Yani Mayıs sonunda Jesus ayrılmış. Jesus görevden ayrıldığını Fenerbahçe yönetimi bileli bir ay oldu. Bir aydır hoca yok. Yetmiyor. Geçen hafta sonu Ali Koç dedi ki yerliden yana işe karar kıldık. O da çok tartışmalı bu arada o konuda. Birçok meslektaşımız şey diyor çünkü o konuda.
Neden?
Ee, yani böyle bir karar yoktu. Yani bir anda divan, e, pardon mali kurulda çıktı.
Ha, yönetim kuruluyla konuşulmadan oldu diye, evet.
Evet yani mali kurulda çıktı bir anda ben yerliyle anlaşacağız.
Hı hı.
Halbuki öyle bir karar henüz net değildi diyen de çok var. Hadi yerliyle anlaşacağız dedin, camiayı bilen dedin vesaire dedin. Geriye zaten o günkü tarifinden İsmail Kartal'la Volkan Demirel kaldı.
Hiç kaç gün oldu o günden? sekiz gün oldu, dokuz gün oldu. Cumartesi dedi sanki. dokuz gün oldu. Hala ses yok. Yetmezmiş gibi üstüne Abdullah Avcı'yı konuşuyoruz bu sefer de.
Evet.
Her gün değişen bir durum var. Hatta bir iki gündür şey haberleri çıkmaya başladı. Ali Koç tekrar yabancı hoca düşünebilir diye. İşte Löw, Alex de Souza denklemi de denk geldi. Montella tekrar gündemde diye. Yani her gün başka bir ismi de geçtim.
Başka bir haber çıkıyor.
Başka bir profil, başka bir tarif çıkıyor. Ve başkan bunu söylemiş olmasına rağmen.
Hı hı.
Düşünsene, başkan tarif ediyor teknik direktör profilini. Ama bırakın o profil üzerindeki isimleri konuşmaktan, o profil dışındaki isimleri de konuşuyoruz şu anda. Abdullah Avcı, Montella, Löw vesaire bunların hiçbiri uymuyor. Tarifine hocanın uyan sadece üç hoca var. Aykut Hoca, İsmail Hoca, Volkan Hoca. Aykut Hoca zaten yani çalışmayacak, bunu zaten belirtti geçen hafta verdiği bir röportajda, sanırım Spor Dijital'eydi.
Hı hı.
Ee, geriye zaten iki isim kaldı. Volkan Hoca da çalışmayacağını söyledi. O da Hatay'ı bu durumda bırakmak istemiyorum, daha devam dedi.
Evet.
E, İsmail Hoca kaldı geriye.
Ama şimdi Abdullah Avcı da katıldı.
E şimdi Abdullah Avcı bir anda katıldı.
Evet.
Ya o zaman niye o açıklamayı yaptım ve niye biz hala öğrenemiyoruz? Bu çok şey bir durum ve Arda Güler'le bu yüzden birleştirdim. Sen böyle bir ortamda diyorsun ki Arda Güler'e kal. Mesela kime göre? Arda Güler'e kim, hangi hoca neye göre süre verecek? Arda Güler şu an her hocanın da sistemine uyan bir oyuncu profilinde değil henüz. Çok inanılmaz bir yetenek de.
Hı hı.
Hani mesela örnek vereyim. Tudor Arda Güler ile oynamazdı yani. Hani öyle söyleyeyim. Tudor, Tudor'un şu anda topçusu durumunda değildi.
Mesela özür dilerim. Burada şimdi Arda'ya girmişken e, Ahmet Selim Kul A-Spor'un e, Fenerbahçe muhabiri mesela şey demiş.
Hı hı.
E, Fenerbahçe Ar- Arda Güler için gerekeni yapmadı. E, o görüşmede Arda'ya net bir şekilde yeni bir kontrat teklifi sunmadı. İnanamıyorum ama sunmadı demiş mesela. Yani şimdi sadece ha işte ya sadece kal demekle olabilecek bir şey.
Yani niye? Çünkü kal.
Mesela şu an ne kadar alıyor Arda Güler Fenerbahçe'den?
Ya çok cüzidir yani.
Şimdi baktığında yıllık yıllık maaşı azdır yani.
Evet.
E şimdi çocuk gittiği zaman e, yurt dışına bir takıma e bunun kim bilir kaç katını kazanacak şimdi baktığında.
Evet, çok basit. Arda'ya bir proje sunman lazım. Ve Fenerbahçe'de Ali Koç'un yapamadığı şey beş senede bir tane proje, futbol takımı üzerinde söylüyorum, üretememesi. Geçen e, Berk Göllü sanırım, selam olsun ona da buradan. Onun bir haberi vardı. Icardi Galatasaray yönetiminden hani sadece para değil yani kadro yapılanması ile ilgili de bilgi istedi diye. İşte yani çok eleştirildi aslında bu söylem ama bence gayet e, doğru olan da bu. Yani Arda'ya gerekirse, Arda gibi yıldız bir oyuncuya gerekirse bunu açık açık söylemen lazım.
E, ben yorumlarınızı okuyorum. E, senin mikrofondan cızırtı geldiğini söylüyorlar ama abi cızır, cızırtı var mı şu an? E, zincirini istersen bir kurtar oradan.
Öyle mi zımdıyor? Tamam. Şey gibi oldum. Futbolcular şey yapar ya maçlardan önce şu kolyesini çıkarın falan derler. Onun gibi oldum. Tekrar takalım şöyle. Abi uyarsanıza ya. Yorumlardan dinliyoruz. İyi miyiz şu anda? İyiyiz herhalde.
Bence iyiyizdir. İyi mi Ali abi?
Tamam, devam edelim.
Tamam. E, şimdi görüyorum, merak etmeyin. E, şimdi Galatasaray'la çok sorunuz var biliyorum. E, merak etmeyin, konuşacağız. Rahat olun. Daha buradayız. Bakalım e, E A kullanıcı isimli izleyicimiz demiş ki Fenerbahçe'nin en büyük sorunu kendisi, bu kadar konuşacak bir şey e, yok demiş.
Aslında doğru biliyor musun? Yani şu yüzden doğru.
Evet, gerçekten aslında Fenerbahçe'nin bütün sorunları çözülebilir sorunlar. Yani kendi içinde gayet çözebileceği sorunlar.
Ya ben mesela şey aklım almıyor. Yani Arda Güler'e nasıl e, iyi bir teklif yapıp onu tutmaya çalışmazsın? Çünkü bakın artık ya bu hatır gönül ilişkisini geçiyor yani. Ya iş içine para girince, imkan girince açık açık geçiyor.
Açık,
Tamam, ne kadar seversen sev.
çok açık bir şey söyleyeyim mi? Bilgi olarak aldığım da buydu. Tek tek bütün kulüp isimlerine girmedim. Ama Arda Güler'le ilgili daha önce de özel haber yaptık zaten Sportcell'den. Arda Güler'i şu anda Avrupa'nın hemen hemen, bak inanamayacaksınız, hemen hemen bütün kulüpleri istiyor. Bak bu kadar net söylüyorum. En son aldığım bilgi on dört kulübün ilgisi olduğu yönündeydi ve bu on dört kulübün tamamı en az B kategori. Yani Şampiyonlar Ligi denklemiyle konuşalım. En kötüsü ikinci torba takımıydı arkadaşlar yani.
Hı hı.
Hani o derece önemli kulüpler var.
E şimdi çocuğun alacağı maaşı düşün. Hani bonservis falan her şeyi geç.
Ya, bak hepsini geçtim ya, maaşı da yani sağlayacakları imkan.
Sağlayacakları imkanı düşün.
Mesela Ajax haberi vardı. Ajax Arda Güler anlaşmıştı. Ben bunu haber de ver, yaptım.
En basit yerden bu arada bakıyorum. Hı hı.
Ama Arda daha sonrasında inanılmaz kulüplerin teklifi ve ilgisi olunca Arda Ajax'ı bekletti. Ajax da bir tık soğudu bu transferden ama hala bekliyor. Yani Milan'ından tutun da Real Madrid ve Barcelona'nın ilgisi, direkt teklif değil, ilgisi Milan, Sevilla, Dortmund. Yani o kadar fazla kulüp var ki. Ve karşıda da Fenerbahçe. Fenerbahçe evet tabii ki çok büyük camia ama Fenerbahçe ne vaat ederek bu çocuğu tutacak? Onu anlamadım. Yani
E şimdi şey geliyor işte bu mesela e, Icardi Galatasaray'ı çok seviyor. Evet hani burada kalmak istiyordur e, mutlaka ama ya baktığında şimdi biz neden Icardi kesin kalır diyemiyoruz? E burayı çok seviyor ama teklif edilen bir para var yani.
e, Arabistan gerçeği var orada yani. Onu hala beklemek durumundayız.
Evet, evet. Peki bir izleyicimizin de sorusu var yine Erhan Uysal. Bu sene de başarısız olursa Ali Koç neyi bahane edecek, fikriniz var mı demiş.
Bir daha söyler misin sen?
Ali Koç bu sene de başarısız olursa neyi bahane eder diyor.
Yani şimdi e, Ali Koç on sekiz on dokuzda, on dokuz yirmide başladı. Şimdi hep bir hakem konuşuyoruz.
Hı hı.
beş senedir hakem konuşuyoruz. Haklı olunan maçlar da vardı, yok değil. Her takımın olduğu gibi Fenerbahçe'nin de vardı. Ama ben her takımdan daha fazla olduğunu düşünmüyorum. Bu her takımın başına gelen şekilde vardı. Hakem konuştuk. Ee, beIN Sports, Hande Sümertaş konuştuk bir sene, hatırlarsın. Yani beIN Sports Hande Hanım kameralara müdahale ediyor.
Evet, evet. Hande gerçekten çok ağır bir şekilde evet evet suçlanmıştı.
Konuştuk. Yani rezillikte. Ee, efendim kameranın arka çekimini gördük. beIN Sports yine protestosunu gördük, hatırlarsan tişörtlerle çıkılıyordu. Onu da gördük. Ee, yani FETÖ iltisaklılar var söylemi de gördük. Yani çok şey gördük beş senede, bilmiyorum. Ama işte yine söylüyorum. Daha deminki arkadaşımız çok doğru bir şey söyledi ya. Fenerbahçe yani bütün sorunu kendisi.
Hı hı, hı hı.
Yani Fenerbahçe sadece bu, bu kısma odaklansa çok ciddi imkanları olan ve ben her programda söylüyorum, taraftar her şekilde bu stadı dolduran, çok ciddi taraftar desteği alan e, bir camia.
Evet, biz bunu hep konuşuyoruz gerçekten.
Yani Fenerbahçe Türkiye'de en çok saha dışına çıkan camia.
En kötü gününde bile hep oradalar Fenerbahçe taraftarı.
Biraz daha saha içinde kalsa her şey çok daha kolay olacak onlar için.
Evet. Peki şimdi e, Melisa Özkıraç. Ya hanımefendilerden yorum gelince daha da böyle heyecanlanıyorum. Özellikle konu futbol olunca. Bir Galatasaraylı olarak söylüyorum. E, Arda Güler Türk futbol tarihinin en yetenekli futbolcusu. Umarım kendisi adına en doğru kararı verir demiş. Umarız tabii ki.
Umarım çok da önemli bir futbolcu. Gerçekten çok beğeniyorum.
Tabii ki.
Yani şahsen ben de dehşet bir şey. Ben eskiden Arda Turan'la böyle yakın görüyordum Arda Turan'ın çıkış haliyle ama Arda Güler'de acayip derece bir oyun aklı da çok üst düzey. Çünkü Arda Turan ilk çıktığı zaman e, daha böyle sol kanatta kendini atan, hani bileklerine hakim bir oyuncu profilindeydi. İyi çalım atan ama Arda Güler'in kattığı acayip bir zeka var şu anda oyuna. Ha tabii Arda Turan, yani Arda Güler'in umarım Arda Turan kadar iyi de bir kariyeri olur. Arda Turan tabii zirveyi gördü yani bu işte, o yüzden hani çıkış olarak konuşuyorum, yoksa Arda Turan çok acayip yerlere de gitti.
Umarım. Evet, evet. Peki, e, şimdi Rashica.
Evet.
Fenerbahçe'nin Rashica'ya ilgisi olduğu e, konuşuluyor. Ne diyorsun yani böyle bir haber için?
Yani zor. Ee, Galatasaray tarafıyla ilgili şunu söyleyeyim Rashica transferinde. Norwich'in ciddi bir bonservis beklentisi var.
Hı hı.
Galatasaray'ın bunu yani Galatasaray bu bunun düşmesini bekliyor. Ee, bu talebin çünkü yüksek, yani on milyon ve üstü denebilecek bir bonservis talebi var Norwich'in.
Hı hı.
Fenerbahçe bunu karşılar mı? Yani Fenerbahçe o bölge için şey Kent, Zaha gibi oyuncu. Kent zaten transfer etti. Zaha zaten gündeminde. Bir Rashica'ya gider mi? Bir transfer çalımı mantığıyla deneyebilir ama ben Rashica'nın Türkiye'ye gelirse Galatasaray'da oynayacağını düşünüyorum.
Zaha ile ilgili ne söylersin?
Çok iyi futbolcu Zaha. Yani çok çok iyi futbolcu. Ee, inanılmaz işler yapmıştı Premier Lig'de. Yani düşünüyorum hele ki Premier Lig'i böyle büyük kulüplerine, böyle top beş kulüplerine inanılmaz sıkıntılar yaşatıyordu. Çok da yetenekli bir futbolcu. Bize yani ülkemize geldiği takdirde e, çok keyif alır insanlar.
Hı hı.
Ama ya işte ben şimdi bu tarafını çok konuşmayı seven birisi değilim. Ama Dzeko'da da Zaha'da da acayip maddi şartlar var yani. Ha, şunu diyor olabilir tabii Sayın Başkan yani. Ya bu sene neyse abi artık en kalitelisini, en iyisini getireyim ve bu iş bitsin diyorsa saygı duyarım. Zaha da çok iyi bir futbolcu.
E, Burak Açıkgül, hoş geldiniz. Demiş ki Safa Bey, e, İrfan Can Kahveci'nin gideceği konuşuluyor.
Burak'a selamlar. Tanırım. <laughs> Severim.
Doğru mu? Bir teklif var mı demiş.
Ya bu